Ya Rabbi, yaratmış olduğun tüm varlıkların sayısınca Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin evlatlarına, zürriyetine, eşlerine ve yarattığın tüm varlıkların adedince, yerin 7 kat altından göğün 7 kat üstüne kadar 18.000 alemde yarattığın her bir varlık adedince, meleklerin, insanların ve cinlerin her biri adedince, vücudumuzda yarattığın her bir zerre, en ufak gözenek ve bahşettiğin her bir nimetin her bir zerresi adedince, evvel ve ahir isimlerinin hürmetine ve sayısını yalnızca senin bildiğin sayılar adedince, Peygamber Efendimizin her bir ettiği dua adedince, kainatı yaratan en güzel isimlerin adedince, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin zatına ayrı ayrı adetlerce, eşlerine ayrı ayrı adetlerce, zürriyetine ayrı ayrı adetlerce, evlatlarına ve ondan olan her bir evladına ayrı ayrı adetlerce, sonsuz salavat-ı şerife ve sonsuz salat-ü selam olsun. Sana edilen her dua adedince dualarımızı kabul eyle. Bu salavat hürmetine Peygamber Efendimizin sığındığı şerlerden sana sığınırım. Sakındığı şerlerden de sana sığınırım. Duamızı icabet eyle, salavatımızı kabul buyur. Ey alemlerin Rabbi! Sana sonsuz hamd ve senalar olsun. Sayısını yalnızca senin bildiğin kadar ve bu duanın adedince Peygamber Efendimizin ümmetinden herkesi affet. Amin. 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 Velhamdülillahi Rabbil alemin.